Bizler Hakkari'de de direniyoruz. Bizler belediyelerimizi kazandığımız her yerde demokrasi adına, insan hakları adına, bu ülkenin geleceği adına, Türkiye'de yaşayan bütün halkların ortak yaşamı adına korumaya devam edeceğiz. Belediyelerimizi kitleyle beraber, siz değerli halkımızla beraber gözümüz gibi koruyacağız. Ve buradan sevgili belediye eş başkanlarımızın hepsine şu güçlü mesajı hep birlikte vermek üzere şunları söylemek isterim. Halkın içindeyiz hep, halkın içinde kalacağız. Halkla beraber yöneteceğiz, halkın içinden asla ayrılmayın. Bütün belediye eş başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz yedi yirmi dört halkın hizmetinde çalışmaya devam edecek. Kayyımcı anlayışa en büyük cevabı böyle vereceğiz. Kayyım atanmasının nedenini çok iyi biliyoruz. Kürt sorununu burada kırk yıldır devam eden ve kanayan yaramız olan, Türkiye'nin demokratikleşmesinin önündeki en büyük engellerden biri olan Kürt sorununun siyasal diyalogla barış ve demokratik zeminde, barışçıl zeminde çözülmediği sürece Türkiye'de ne işçi, ne emekçiler, ne kadınlar, ne gençler, bizler Türkiye halkları olarak bu ülkenin Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Lazıyla, Çerkeziyle beraber bizler özgürleşemeyeceğiz. O yüzden biz Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesi için beyaz tülbentli analarımızın dediği gibi, o eli öpülesi analarımızın dediği gibi beyaz tülbentlerimiz barışın sembolü olsun. Selam olsun direnen analarımıza. Hakkari'de Deniz Gezmişler'in adına yapılmış bir köprü var. Ve Deniz Gezmiş bu ülkede hepimizin devrimci olmasında büyük emeği olan, onun anılarıyla, mücadele tarihiyle büyüyen bizler bir kez daha onun sözünü tekrarlıyoruz. Yaşasın Türk ve Kürt halkının kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Yenilgiyi hak hazmedemeyen A K P M H P iktidarı önce Van'da kayyum atayarak Kürt halkının iradesini yok saymaya çalıştı. Türkiye'nin her yerinde Van'a kar-, Van'daki kayyuma karşı sokağa çıkan, Kürt halkının iradesine sahip çıkan tüm halk, Büyük mücadelesi sonucunda A K P M H P iktidarı geri adım atmak zorunda kaldı. Bunu hazmedemeyen A K P tekrar bu sefer de Hakkari'ye kayyum atamaya çalışıyor. Biliyoruz ki burada bulunan Kürt halkının iradesi hiçbir şekilde yok sayılamaz. Var olan bütün alanlarda Kürt halkının mücadelesinin her alanında A K P M H P iktidarının korkuları var. Bizler partizan olarak Kürt halkının ortak mücadelesinin dün de yanındaydık, bunu, bugün de yanındayız. Var olan A K P M H P iktidarının baskılarına asla boyun eğmeyeceğiz. Kürt halkının iradesini hiçbir şekilde hiçbir irade yok sayamaz. Birleşik ortak mücadeleyle Kürt halkına yapılmak istenen kayyuma, yapılmak istenen tüm baskılara ve yok saymalara karşı biz alanlarda ortak mücadeleyle hep beraber hayır diyeceğiz.
Vereceksin. Kürdün toprağını taşını yakanı, evini başını başına yıkanı serbest bırakacaksın. JITEM davalarını beraatle, cezasızlıkla sonuçlandıracaksın. Bir de kayyum efendi diyecek ki hoş, hoşgörü kentimize hoş geldiniz. Değerli halkımız, bunlar bize düşman, dağımıza düşman, Zap'a düşman, Sümbül'e düşman, hukukçumuza düşman, seksen üç yaşındaki Makbule annemize düşman, gençlerimize düşman. Bunlar bizim dostlarımız değil. otuz bir Mart'ta Kürdistan halkı, Türkiye halkları tam da bize düşmanlık yapan, bizi yok sayan bu anlayışı sandığa gömdü. Ama utanma yok, arlanma yok. İki dönem kayyum atamış, kayyumlar belediyeleri soymuş, talan etmiş, Kürdün diline, kültürüne düşmanlık yapmış, kentler toz içerisinde, çamur içerisinde, işsizlik ve yoksulluk içerisinde kıvranıyor. Beyefendi diyor ki ben hukuk uyguluyorum. Hangi hukukmuş bu? Ey beyefendi, bu düşmanlık hukukudur. Bizler var olduğumuz müddetçe Seyit Rızalar gibi, Şeyh Saidler gibi, mazlumlar gibi, Mahirler, Denizler, İbrahimler, Sakineler gibi asla bu düşman hukuku karşısında pes etmeyeceğiz. Bir gün mutlaka ama bir gün mutlaka Hakkari halkı, Amed halkı, Dersim halkı iradesini yansıtacak ve iradesi demokratik bir ortamda kendi kentlerini yönetecek. Bizler iki dönemdir kayyuma pes etmedik. İki dönemdir bu kayyumcu anlayışı sandığa gömdük. Üçüncü dönem hangi yüzde kayyum atıyorsunuz? Buyurun açıklayın. Neymiş? Belediye eş başkanımızın soruşturması varmış. Allah sizin belanızı versin. Soruşturması, soruşturması olmayan Kürt mü var? yedi yaşından seksen yaşına kadar fişlemediğiniz, soruşturma açmadığınız, dava açmadığınız tek bir Kürt muhalif bu ülkede bıraktınız mı? Hayır. Değerli halkımız, burada da takiye yapıyorlar. Bakın, soruşturması olmayan Hakkari Belediye Eş Başkanımız, geçen dönem belediye eş başkanlığı yapan başkanımızın hiçbir soruşturması yoktu. Niye aldılar, kayyum atadılar? Oğlunun cenazesine katıldığı için. Bir başka belediye eş başkanımız davası yok, soruşturması yok. Diyor ki aday tanıtım toplantısına niye katıldın? Ya bir insan partisi tarafından aday gösterilince aday tanıtımı yapılmaz mı? Bunu A K P yapıyor, C H P yapıyor, M H P yapıyor ama Kürt aday kendi aday tanıtım toplantısına katılınca bu suç oluyor, soruşturma oluyor ve yerine kayyum atanma gerekçesi yapılıyor.